Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Canlarım, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Herkese hayırlı haftalar olsun inşallah. Bayağıdır video çekemedim çünkü on beş tatil nedeniyle çok hani yoğundum, iş, güç, çocuklar olunca. Bugün de okul başladı artık. Eğitim öğretim yılının ikinci yılı. Çocuklara inşallah hayırlısı olsun. Allah'ım zihin açıklığı versin bol bol. İşte okul başladı. Ben de şöyle bu kadar soğanı ne yapacaksınız diye sorarsanız arkadaşlar, sarma saracağım. Perşembe nasip olursa bir mevlüt okutacağız. Üç aylarda biz zaten her zaman okutuyorduk. Bu sene de yapacağız. Şöyle bayağı bir soğan şey yaptık. Bayağı bir buçuk kilo falan var herhalde, değil mi?
Evet.
Şöyle soğanım.
Şu, şu bir kilo geldi mi?
Ha.
Var.
Of, ayağım var ya, hiç rahatım yok. Şişti herhalde kız. Ayağım şişti.
Yok ya.
Daha. Şişti bak.
Burası burkulmuş.
Şişti ayağım.
Şeyi sanacak. O ilaçtan çağır.
Şişti.
Üzüm dövelim de saralım mı? Sen sarma mı?
Ne?
Giymeyeceğim ben.
Tamam annem. Bak şöyle edemiyorum. Ayak şişti.
Kuru üzüm dövelim de karnın alsın diyor.
Bak.
Geçer o.
Hmm, kan indi. Bak.
Karnın alsın işte üzüm saralım da. Ağrı keser.
Hmm.
Aracım
Arkadaşlar ayağımı burkutmuşmuşum. Ne zaman olduğunu bilemedim. Dün biraz önce de düştüm evde.
yirmi kadar üzüm dövelim ya.
Ayağıma basamadım, üstüne düştüm. Şimdi de ayağım şişti.
İçine bu şöyle şöyle burkulmuş belli.
Zaten kaç gündür acıyor acıyor. Şimdi daha fazlaladı.
Düşünse belli olur.
Hmm.
Bir yerde burkulmuşsun sen, merdivende yahut bir yerde.
Ahmet Bey'im annem.
Gezdiğin yerde.
Montun askılığına biraz hadi.
Ayakkabı burkulmuş.
Dur, mont giymeyeyim.
Askılı as dedim.
Hani ben basamıyorum anne. Ben varım, ben varım, yokum.
Sizler neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Ne işler görüyorsunuz?
Fark etmemişsin burkulduğunu.
Evet ya, çok acıyor şimdi de.
Imo, imo. Anne.
Annem.
Lütfen. Havleme videodaki tatlılığım ya.
Şöyle onları robotta çekeceğim.
İç hazırlaması olmasa beş dakikada olur.
Aynen, iç azı beş kilo falan saralım diye düşündüm. Koşma, evde koşma.
Şu soğuruyu çıkaracaksak büyük soğur altını serelim.
Ha. Onun üstünde sararız ya. Pınar, Pınar hızlı sarar.
Ee, on, onun, onun üstüne döşeyi verirler, sararlar. Güzel sarılıyor.
Ben de ya telefonumun şarjı on dört.
Sen telefon oynamak yasak oğlum. Okul başladı artık telefon.
Şey mi?
Tamam şimdi oynayacaksın. İkinin oynamayacak.
Yaprağı kaynak suya batırıp çıkarsan öyle saracağız. Öyle saralım.
Şu yaprak mı? O zaman saç batırmayalım.
Hmm. Zaten
Ben arkadaşlar soğanı böyle diyeyim. Hani sürekli de soğan videosu olmasın size, içimi hazırlarken de görüşürüz. Neler koyacağım, nasıl yapacağım. Benim meşhur sosum var burada arkadaşlar.
baharat, baharat.
Baharatım var. Mükemmel olur bunun tadı. Şimdi onunla hazırlayacağım. Videomun devamında görüşürüz.
Var burada bak da gel, buraya yatma diye dedim. İkinci bu.
Ben argul derim, o da kargo. <laughs>
Kargo gelecekti karı. Kargo aklımda.
Makine var ya şu an çamaşır çamaşır.
Ne zaman geleceği belli değil mi?
Kargo çıkmış yola.
Ee,
Kargo yola çıkmış da işte burası ne kaç saatte getirecek kim bilir, kaç günde getirecek, o dert var.
vallahi benimki sabah, sabah da demeyeyim. Pazardan geldikten sonra götürdü. Akşam getirdi.
Ha, dört bin liraya aldım mı?
Ama buzdolabında yaptı ya.
Ha.
Bizim daha önce de vardı şey.
Makine kaç para tutmuş?
Allah sormadım Züleyha. Ayrıyeten şey sormadım yani. Fiyat.
Yaprak güzel ama Allah'tan.
Şunları ayıracaksın sonra yapacaksın.
Değil şey yani.
Tamam abi nerede?
Ben bilmem, balondan haberim yok. Gidin telefon oynan hadi.
Al anne benim telefonla işim bitti.
Benim telefonum uzanıverdi oynasın değil mi? Le.
Ebecin telefonunu ver.
Tamam. Gitti onlar oyun oynayacak herhalde. Dün dört tane saklama kabı aldım yüz liraya.
Dördünü yüze.
Ha.
Nereden aldın?
Ödeyemez işte.
Kız bir indirim var mı?
Şey bir indirim var, bir de şey düdüklü aldık yedi yüze.
Düdüklü aldık.
Düdüklüye ihtiyacım yok.
Şey ya Hamza'nın kutu yoğdu, kutuyu kırıldıydı.
Benim düdüklüm var. Hmm.
Malzeme kaçacağım diye.
Düdüklü ucuz gördüm Pınar. Bir milyardan inmiş yedi yüze.
İyi.
Hı, al be.
Benim iki tane var düdüklüm ya.
Ha, iki olsun dedim. Hem beğendim kalın diye.
Ben şey alacağım. Üçlü güveç tencere alacağım.
Bir daha dedim alamayız bunu.
Pilav tavası alacağım.
Bunu bir daha alamayız. Bir buçuğa çıkar dedim.
Ne güveç tenceresi? Toprak ha?
Hayır hayır. Benim kırmızılar var ya.
Ha.
Onların dışı çirkinleşmiş gayrı.
Ha, tava alacağım.
Ha, öyle üçlü güveç tenceresi alayım dedim. Pilav tavası. İhtiyacım bitiyor da sürede yeter yapacak.
Aynen, tas tabak hep ihtiyaç dediğin gibi.
Vallahi hiç çok deme. Devamlı bir yerden bir eksik çıkıyor.
Aynen.
Yüz,
Fırsat bulamadım. Fırsat bulabilseydim Serdal'la gidecektim ya.
buna yüzü cumartesinden beri yirmi dokuza getirdim.
Maşallah.
Sabahleyin bir okudum, bir cüz bitirdim.
Ya okursan işte başına oturdun mu her şey oluyor.
Hı, aynen. İnsan var ya okudukça hızlanıyor.
İş okuyabilmek de yani oturup
Ders
Maşallah.
da.
okumazsan bilemiyorum.
Tabii.
on dört Yasin ettim kırk birden ayrı.
Aynen öyle.
Onu da e, dokuz olacak yirmi dört.
Maşallah. Onu gayrı bir onu bir daha kırk bire tamamla.
Hı, onu bir tane edeyim.
Daha var günüm.
Sana öğlen okudarım da bakayım.
Vallahi benim de niyetim var ya bakalım.
Bir araya evin, sağlığın için yap.
Ama <clears throat> benim şey e, eksikler tamamlanması lazım bizdeki.
Hı hı.
<clears throat>
Onu bir de çok
Geçen sene de yapayım dedim, bir yapamadın.
Ama konsul sipariş ver şey Serdal.
yapamadım.
Onlar şeyler düzelmeden olmaz.
Ha şey.
Çocuklar hastalandım, bir şey oldu.
Aynen.
Hmm, fırsat olmadı.
Okutacağım diye gidemedim.
Dün dolabın başına bir vardı, malzeme eksiymiş.
Mutfağı yaptınız mı?
İşte onu dedin ya, bugün bari yapsa da
Yap. Hmm, yapılacak.
Daha yapılmadı.
Yapılacaktı sonra.
kulplar değişecek.
Başına bir varsa
Malzeme eksiymiş, dükkanda onu unutmuş getirmeyi.
hmm,
Hmm.
Neredeyse yarım saate kalmaz toplar da.
tık tak yapar o ufak işi yapıyor ya.
İşte. Hmm. Kulpların hepsini komple değiştireceğim zaten.
Kapı şey dolap kulplarını mı?
Hmm.
Normal kulp takma. Bizim şu takılan kulp var ya, ondan tak.
Avantgardlı bir şey taksın. Gösterişi güzel. Sorma tezgah yeniden döktüren dediydi, adam kabul etmemiş, kırılır bu demiş.
Tamam gayrı.
Üstüne ha dur.
Hı, tutmaz demiş.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle ben şimdi ne yapıyorum? Bu şimdi de ceviz ayıklıyoruz. Gündüz sarma sardıydım. Şimdi de cevizlerimizi ayıklayalım dedim. Bir tepsi bir baklava yapacağız yarın. İnşallah nasip olursa. Sabah yatmayız. Kahvaltı yaparım çocuklar gittikten sonra.
Malzemeyi hazırladın beş dakika gider mi? Hmm, şey ettin miydi?
Çatıda mı yapacağız?
Hı.
Çatıda. Çatıda mı yapacağız?
Ya ya bu dedi. Bir tepsi.
Hı.
Geçenki gibi açıverir üstümde. Ne olacak?
Hmm, bir tepsiye hemen şurada çor çocuk yok ya.
Çat, çatta oturamayız ya.
Soğuktan şey olmaz.
Belim ağrır.
Kahvaltı yapıvereyim sabah.
Hı, yapacağım bir tepsi.
Aynen. Hamza sesini kıs.
Kötü oldu.
Güzel çek.
Kahvaltı yaparız. Arkadaşını da çağırırız. Burada yap diyoruz.
Ha.
Sıcak döküyor, ne güzel oluyor. Onun ya tarifiyle yapalım.
Zaten baklava da sıcak olacak, şerbet de.
Hı.
Yarın ısladı versem zaten bir gün bir gün dinlensin.
Yukarı koyuver, dinlense indirgeniz sonra.
Merhaba arkadaşlar, YouTube
He.
Aynı öteki gibi.
kanalıma hoş geldiniz.
Ha, Pınar dur oğlum bir dakika.
Ceviz ayıklıyorum.
Anneciğim tamam.
Dur oğlum.
Pınar var ki kaynatayın şerbetini pişer.
Hı.
O nasıl döküyor bir döksün bakalım.
Aynen.
Evet.
Döktü.
Onun yaptığı pek güzel oluyor.
Bir, birinde yemesine doyulmadı ya.
Hı. Hamza.
Şunu bir koyuverin.
Anne ya.
Tamam şey ceviz.
Video, video çekiyorum.
Al da ye ama içine koyacağım.
Tamam ceviz ya hadi.
Tamam.
Elin acır oğlum.
Elin acır. Kolay kolay kırılmaz elin acır.
Ye anne. İşte bunu da yaptım. Başka işim yok arkadaşlar. Perşembe günü nasip olursa dediğim gibi mevlüt yapacağız. Yasin okutalım dedik hem üç aylarda. Artık yani çarşamba günü de şey yaparım.
Ya Allah'ım sen
Akşam haşlamalarını yaparım. Gündüz de temizliğimi yaparım.
rıza da versin. Tamam.
Ha.
Benim gözüm çok kız.
Hmm, tamam oğlumdur. Ta- tabakları. Zaten her şeyi hazır kullanacağım arkadaşlar. Tas, tabak her şey hazır olacak. Sadece çay bardaklarımız olur. Tamam. Onu da dediydim muhterem şey yap diye. Plastik tabağı bardak alıver dedi.
Dökerler çocuğu onu. Cam var ya.
Baba sen konuşma ya, konuş.
Hı.
Video çekiyorum.
Tamam anneciğim. İşte her işte çay da çaylar yaparım dedim.
Sızılmaz.
Bolca bir salata. Ondan sonra işte stres şeyini bir atsak kaygısını.
Olur gider be. Olur gider kalacak. Yok ya bir aklıma stres bile gelmiyor. Her şey hazır.
Aynen bugün sarmamızı sardık. O pişer zaten. O kolay iş.
Ha, baklar da var.
Aynen.
Anne senin ben gözünü görüyorum.
Pilavı döktük mü tamam.
Ben gözünü açtım az önce.
Aynen.
Hele hilal gelirse sularını sıçradı gibi. Döktüğümüzün de haydi.
Merhaba arkadaşlar. Sizin nerede onun?
Aynen yaparız ya Allah'ın izniyle.
Oğlum ya sus.
Hamza Eymen.
Anne. Video,
Sen ama sen konuşma bakayım bir.
anne video çekiyorum.
<laughs> Telefonu çek ama.
Tamam.
<laughs> Telefonumu çek.
Ya yapma.
Beni bir çekin. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atıp
Sen çek de seni bir Hülya. Telefon çekti de onu da çek bir şöyle.
Çekeceğim bir kere.
<laughs> evet alkış.
Her yerde Hamza var desinler.
<laughs> Arkadaşlar kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayalım. Bol bol desteklerinizi, yorumlarınızı kanalıma bekliyorum. Destek olur, yorum yaparsınız, beğenirsiniz.
Sen de say bakayım ne diyeceksin.
Sevinirim.
Hamza.
Ay, vallahi yoruluyoruz. Yani
Bu da bir şey yani. Hem zaman geçiyor hem bir dua geçiyor. Hem Allah'ın hayırlı günler oluyor. Her şeyde vardır bir hayır.
Aynen öyle. Olsun. Yenen yerin bereket olur arkadaşlar.
Allah sağlık, sıhhat versin. Milletimize sağlık, devletimize düzenlik versin Allah'ım Rabbim.
Öyle.
Nişasta alınacak başka.
Nişasta bir de yağ alalım. Margarin üstüne kızartacağız ya.
Hmm.
Tamam, başka da un var zaten. Çok un gitmiyor ya. Sirke her şey var. Yumurta, sirke.
E, un var, börekli un yok.
Tamam ondan.
Anne bak. Ben de.
Zaten bir tepsilik yapacağız ya.
Ha. Bir yumruk kadar şey olsa yeter bana.
Aynen. Açıveririz, açıveririz hadi.
Hmm. O büyük şey olsa iki taraftan açıveririz, beş dakikada olur. Katkısı hazır olduktan sonra. Her şey yeni başlarsan zor olur. Akşamdan yap, bir günden böyle yaptığımı geçiverir.
Ama bu hamburger resmini yap.
Tamam.
Sarma kalabalık olursa dokanmadı bak.
Aynen hemen zor olmadı. Hamza sürahi getirdi, biz de içelim annem suyu.
Hmm.
Tamam mı annem? Hayır öyle içme.
Armut getir vereceğim o su durursan.
Armut yiyecek misin?
Babaannem armut koymadı bize demiş ya.
<laughs>
Benim aklımda bile yok.